Ne yapıyorsunuz lan? Sahte Osman. Arkadaşlar merhaba. Bugün Delta Armory'nin R I S Charlie tüfeğini sizlere tanıtacağım. Bu tüfeği, tüfek görmüş olduğunuz. Abi bu ışık çok ters ama. Benim fenerim nerede ya? Derdini. Mum yaksam bozar mı siz? Bugün abi kendi abi size kendi tüfeğimden bahsedeceğim. Şöyle ya gözüküyor mu? Kadraja giriyorum ama. Bugün size kendi tüfeğimden bahsedeceğim. Bu oğlum benim midem niye ağrıyor? Görmüş olduğunuz tüfek. Delta Armory. Dur şuradan kopya çekmem lazım. Delta Armory R I S Charlie Assault tüfeğidir. C Q B değil, Assault'tur. Şöyle göstereyim. Tüfeğin stok hali bu. Yani stok yanında bir de bu geliyor. Bunu e, buraya takıyorsun. Bu benim bu arada işimi çok kolaylaştırdı. Niye diyeceksiniz? Abi şimdi bak şu uz-, şey detaylı anlatacağım. Şimdi ben bu tüfeği böyle tutarken bak şurası abi belli bir zaman sonra şu pa-, bileğim şunu yapıyor. Otomatik elim kayıyor mayıyor bir şey oluyor, şöyle tutuyorum. Bu da sağlıklı bir tutuş şekli değil. Bunun yerine şöyle C tutuyoruz tabii ki, bunu bilen vardır bilmeyen vardır. Abi C tutarken bu elimin şöyle göstereyim. Şu bilek kısmı ağrıyor. Şurası şöyle tutarken ağrıyor. E ben de bunun ol-, olmasını istemiyorum. Abi bu belki dışarıda bin, bin iki bin lira para vereceğim şeyi adamlar kutuya eklemiş. Bu arada sponsorlu değil ama galiba belli bir prosedür var. Benim aşağı reklam yazmam gerekiyor diye biliyorum. Yazmayacağım ama. Şimdi bunu bir takalım. Evet. Taktığımda ise böyle gözüküyor. Dur biraz arka. Şöyle azıcık aşağı doğru kay-, kaydırabilirsem mükemmel olur. Evet. Takıldığında da şöyle göstereyim. Şöyle gözüküyor. Dur. Ama abi böyle de ters ışıkta kalıyoruz ya. Şöyle gözüküyor. Bu benim işimi, yani size açık söyleyeyim, çok rahat, e, çok kolaylaştırdı. Niye? Bak. Bak şu rahatlığa bir bakar mısın ya? Ya şu tutuşun bir rahatlığını. Abi sanki şey tutuyorum. Ne tutuyor olayım? Bebek tutuyorum sanki. O kadar rahat yani. Baksana şu tutuşun şekline. Görüyor musun? Bak çok rahat. Bak. Tak tak tak. Tak tak tak. Neyse şimdi bu kutu, kutunun örneği yok. Yani kutu elimde yok. Ya vardı anası sikik geldi.
Yanında bu tüfeğin yanında şöyle bir, bunun F P S'ini tam hatırlamıyorum ama üç yüz doksan olması lazım. üç yüz doksan ile dört yüz on, dört yüz elli arası diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olmayayım. Yanında lipo bataryası geliyor. Bunu arkadan takıyorsunuz. Hatta nasıl takacağınızı da göstereyim size. Burada abi benim acil fenerim, fenerimi kaybettiler. Yoksa bulurdum ya. Şurada abi şöyle göstereyim belki. Heh, bak tam şurada. Gördünüz mü? Buradan basıyorsunuz. Aynı şekilde arkasında da ondan var. Buradan basınca bu arka kapak kendini atıyor. Bu arka kapağı çıkartıyorsunuz. Burada şöyle gördüğünüz üzere bataryanın bağlanacağı yer var. Dipçiğimizi en düşük konuma getiriyoruz ve açılan, e, bu kısımdan bataryamızı takıyoruz. Elektronik tetik değildir. Ben elektronik tetik sevmiyorum. Hatta bana kalırsa elektronik tüfekler çok hoş değil. Taktım. Şu an yani şarjı varsa atış yapar. Yanında şarj aleti geliyor, pili geliyor. Şarjı şarja koyduğunuz zaman, e, bataryanızı üç saat şarj ettiğinizde tam olarak doluyor olacaktır. Elim bir kaza sonucu depolama alanım doldu. Siz siz olun, telefonunuzda altmış dört gigabayt almayın. Böyle mal gibi kalıyorsunuz ondan sonra. Bu arkadan koyuyoruz. Burada kablonuzu çok sıkıştırmamanız gerekiyor. Haberiniz olsun, koparsa ağlarsınız. Ağlatır. Sonra bunu şöyle ön mandalı var. Şöyle gözüküyor şurada. Ön mandalını tüfeğimizin şurada bulunan mandal, mandal bölümünü görüyorsunuz. Buraya yerleştiriyoruz. Bu arada bu ters ışık durumundan dolayı çok özür dilerim. Taktık. Şu anda atışa hazır. Emniyeti gerçekteki gibi birini sikeceğim. Evet. Tüfeğimizin bataryasından bahsetmiştik. Bataryası takıldığında, e, çalışmak vaziyete gelir ama emniyet mandalını emniyet mandalı şurada. Emniyet mandalı şu an tekli atış modunda. Airsoft, e, takımlarının birçoğu tekli atış moduna izin veriyor. Çift atış yani şey, çift atış kim amına? Kullanmayın zaten o atışta, yoruyor. Bu ne? Otomatik atışa da böyle geçiyor. Şimdi bir tekli atışını göstereyim size. Şarjör takmayacağım. Şarjörlerim de burada gözüküyor da bir havasını atayım yani. Şöyle. Kamera ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama bir ses yapıyor. Otomatik mi? Evde ses yapmayalım abi. Hayırdır yani. Hayırdır derler yani. Otomatiği var. Anlatırken yoruldum ama. Otomatiğine geçtiğimizde de şu oluyor. Böyle şöyle. Böyle bir sesi var. Şarjörlü de. Şarjörlerini burada. Şarjörleri boş. Şarjörleri de böyle gözüküyor. Şey olmadığı için. Bunu takıyoruz. Şarjörü de böyle gözüküyor. Atış yaparken de böyle atıyoruz.
Ben tabii ki böyle kullanmıyorum bu tüfeği. Ya bak. Ben tabii ki bu tüfeği böyle kullanmıyorum. Şimdi, şimdi önce güvenlik. Boşsa bile güvenlik abi. Tetik sistem dediğimiz bir olay var. Şimdi silahımızı ben şöyle kullanıyorum. Bu bunun burasındaki nişangah e, katlanabiliyor. Katlandığında benim bir tane side'ım var. Holo sight. Bu holodur. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Şöyle. Bunu buradan açıyorsunuz. Siz zaten şu an görüyorsunuz içindeki lazeri gözüme doğru tutuyorum. Bana tabii ki dışarıya gelen bir şey yok. Sadece şey var. Red dot işte amına koyayım. Bunun buradan iki... Ya ben niye? Ben tabii ki bunu böyle... Bunun aslında şeyi nerede ya? Bunun askı kayışım vardı lan benim. Normalde benim askı kayışım da var. Ama askı kayışımı şu an bulamadım. Ben tüfeği bu formda kullanıyorum. Şöyle. İçindeki holosu da bak askı içindeki bataryayı, evet. Bunu da anlatayım, örneklendirmiş oldum. İçinde batarya olunca bu tam kapanmıyor. Burada kalıyor ki çok da kapatmayın. Ben açık, tam açık değil. Şu vaziyette biraz daha kullanıyorum. Çünkü hem rahat ediyorum hem dar alanda, uzun alanda zaten açık. Ki zaten açabileceğiniz bir ananın. Böyle kullanıyorum bu tüfeği. Bu tüfeğin e, stok halinde yan kısımlarında şöyle koruyucu aparatlar oluyor. Bunlar buraya takılı oluyor. Sevmiyorum. İğren, iğrenmiyorum ama sevmiyorum bunları. Tüfeği Vietnam Savaşı'ndan iki dakika önce çıkmış gibi gösteriyor. O yüzden bununla, böyle ben bu formda kullanıyorum. Tabanca olarak şu an e, tabancam yok ama bir adet Sig Sauer P iki yüz yirmi altım var. Ama bu şeyle gördüğünüz üzere şarjörünü, bu tüplü. Bunun arkasında haznesi var. Buraya tüpünü koyuyorsunuz. Bu, bu değil olayımız zaten. Ben sadece bunu göstermek için şey yaptım. Havalı tüplerin, ki havalı tüpler ne ama? K iki tabancaların, yani tüplü tabancaların Airsoft maçlarında kullanılması yasak. altı milimetre boncuk at, şey altı milimetre boncuk, dört buçuk milimetre boncuk atan, yani şu boncuklardan dört buçuk milimetre ile şeyin farkı, e, altı milimetre B B'nin farkı. Bu abi, bu biraz daha güçlü, kuvvetli ve metal. Ama bu plastik. Hatta sert bir yüzey attığınızda altı milimetre plastiği, yani şeyi, plastik olanı kırılıyor. Bugünkü incelememiz de bu kadardı. Daha neyi inceleyeyim, yani nereyi incelememi istiyorsanız yazın, ama bu video zaten yüksek ihtimal on falan izleneceği için adios.